Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İşgalci İsrail güçleri, katlettikleri Filistinlinin apartman dairesini kullanılamaz hale getirdi. Ebu Şahaydem ailesinin avukatı Mithat Dibe, büyük bir İsrail polis gücünün Ebu Şahaydem'in evini yıkmak üzere Şuafat Filistin mülteci kampına baskın düzenlediğini belirtti. Dibe, İsrail polislerinin Ebu Şahaydem'in evinin bulunduğu apartmanın kapılarını kırdıktan sonra içeri girdiğini ve dairenin duvarlarını içeriden kırarak oturulamaz hale getirdiğini kaydetti. Öte yandan İsrail polisinden yapılan yazılı açıklamada, büyük bir polis ve asker gücünün İsrail Yüksek Mahkemesi'nin Ebu Şahaydem'in evini yıkma kararını uygulamak üzere Şuafat kampına intikal etmek üzere geldiği bildirildi. Açıklamada, yıkıma 150 polisin katıldığına vurgu yapılarak, söz konusu dairenin içinde birkaç dairenin bulunduğu bir apartmanda olduğu için yıkımın sınırlı yapıldığı ve dairenin kapatıldığı kaydedildi. İsrail ordusu, 3 Ocak'ta Ebu Şahaydem'in işgal altındaki Doğu Kudüs'ün Şuafat kampında bulunan evi hakkında yıkım kararı almıştı.